Evet arkadaşlar, geçen sefer kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Biliyorsunuz ilk adamımız göreve başlamıştı. Bir onları beklerken topladığımız kömürle biz bu üretim zincirini devam ettirelim. Bunu da 7'ye çıkaralım. Elimize birazcık kömür olsun. Ne olur ne olmaz. Şu üretilen demirler buradan 15 tane geldi. Bakın buradan 15 tane geldi. Burada bir tanecik adam çalışıyor. O bir tanecik adam bize ne öğretmiş şu ana kadar? O da 32 tane öğretmiş. Yani tek bir adam tek başına bunu 2 saat <laughs> ürettiğine göre ne kadar çok şey üretmiş görün. Ay pardon. Bunu buraya koyacaktık. Bu arada ilk minik otomasyonumuzu da yapalım. Nasıl elimizde iki tane şey var. Bu buraya gelsin. Buradan da buna gitsin. Artık üretilen demir direkt buna geliyor. Buradan da lef olup buraya geliyor. Ki 38 tane lef olmuş. Bir lafa sonra gelsin. Onu da koyalım. 40, 20 yok. 10 lafa daha lazım bize bir adam yapmak, iki adam yapmak için. Biz elimizdekilerle bir minik adamcık daha yapalım. Şimdi hedefimiz adam sayımızı 5'e çıkarmak. Sonra maden çıkarma birimlerinden 2 tane daha yapacağız ve onlara da 5'er adam koyacağız. Böylece aynı anda bakır, kömür ve demir çıkarıyor olacağız. Bundan sonra da dördüncü yapacağız. Onunla da taş çıkarmaya başlayacağız ki duvar için ham maddemiz olsun. Ama muhtemelen ben bakırdan sonra taş çıkarma yoluna gideceğim. Çünkü o duvar için inanılmaz miktarlarda taşa ihtiyacımız olacak. Ve de onlardan tuğla üreteceğiz. Tuğladan da duvar üreteceğiz. Ve bakın kirlilik ne durumda, hemen bakalım. Şimdi bu adamlar çalışmaya başlayınca kirlilik hızla artmaya başlayacak. Bir tane olduğu için pek fazla etkilemiyor ama beşer tane adam 4 tane maden çalışmaya başladığında burası bir anda kızaracak ve oraya doğru gitmeye başlayacak. Bizim de şu tarafa duvar örmemiz lazım. Bu arada duvarı şöyle öreceğiz. Şu suya dayayacağız. Yani biraz büyük düşünmek zorundayız. Şuralardan girip böyle ineceğiz aşağıya. Bu haritayı ben biliyorum demiştim hatırlarsanız. Şuralarda bir yerlerde de başka şu anda görünmüyorlar ama böcek kolonileri var. Yani biz görmesek de kırmızılık buraya giderse oradan da saldırıya uğrayabiliriz. O yüzden elimizi artık çabuk tutmamız gerekiyor. Gidelim adamı yerleştirelim bakalım.
Bir yandan da bu arada tabii ilim paketlerimizi üretmeye başlamamız lazım. Ama onun için de işte bize bolca demir gerekecek ilk başta. Neden bolca demir gerekecek onu göstereyim. Kırmızı şeyler neyle yapılıyor? Demir dişli çarkla yapılıyor. Bakır kısmı kolay. Yani bir tane bakır madeni çıkardığınızda bir levha yapıyorsunuz. Buraya veriyorsunuz. Bitti. Ama demir dişli çark için iki tane demir levha kullanarak demir dişli çark yapıyorsunuz. Dolayısıyla aşağıda söylediği gibi bir tane ilim paketi üretebilmek için iki tane demir lava, bir tane bakır lava gerekiyor. Ve dikkat ederseniz bunlar fırında değil, montaj makinelerinde yapılıyor. Bu montaj makinelerinde bir an evvel binaları keşfedip onun içine yerleştirmemiz lazım ki çok büyük alanlara ihtiyaç duymadan otomasyon sistemimizi kurabilelim. Şimdi görüyorsunuz yakıt yine bitti. Bunu zaten kısa bir süre sonra kullanmaz hale geleceğiz. Çünkü gerek kalmayacak. İlk oyun ilk anlarında bize lazım. Onun dışında da lazım değil. Bu arada buranın kömürü bitirince gidip yeni kömür çıkarmak yerine şu odunlarımızdan kullanacağım. Dolayısıyla bize şu an kömür çıkarmasam da olur ama 3 tane adam yapabiliyor oluyorum. Ya da biraz dişimi sıkayım. Bir tane maden çıkarma ünitesi üreteyim. Sonra adamları üreteyim. Mı diyeyim, yok demeyeyim. Ben 3 tane adamı paşa paşa üreteyim. Çünkü neden? İlk önce verimliliği arttırmamız lazım. Adam sayısı artınca burada çok hızlı maden çıkmaya başlayacak. Bakın 119 tane çıkmış bile. 2 tane kişi çıkarmış bunu üstelik de düşünün. Şimdi bütün bunlar olurken birazcık yorum yapalım. Bunları buraya koyuyorum bu arada. Oradan alsın kendisi. Onun depo gibi düşünelim. Bizim şeyler buradan yürüyüp gidecek. İhtiyaç oldukça. Bu oyunu hatırlarsanız janr olarak RimWorld'e, Dwarf'a vesaireye, o janraya çok benziyor demiştim ama o janradan değil. Neden değil? O janra ile Factorio'nun janrasını ayıran çok önemli bir şey var. Her ne kadar onlarda da işte yine üretim yapmanız vesaire, yani buna çok benziyorlar kısacası ama o tür oyunlarda şöyle bir olay var. Siz Adamlarınız var. İşte 3 adam, 5 adam neyse. Ne yapacaksanız yapmak istediğiniz, bu arada Captain of World var. Factorio o da çok benziyor. Ama onda da bu aynı şey geçerli. O adamlarınıza ne yapacağınızı planlamayı yapıyorsunuz. Söylüyorsunuz. İşte bazılarının oyunlarda kişilerin yetenekleri var. Bazı oyunlarda kapasiteler var falan, değişiyor. Her şey kendine göre bir yorum yapmış o janrada. Onlar geliyorlar. Sizin o verdiğiniz görevleri yerine getiriyorlar. Dolayısıyla siz tamamen oradaki adamlarınıza bağlısınız. Bu da benim çok canımı sıkıyor. Yani oyunda hızlı ilerleme şansınız çok yok. Tamamen o adamların o işleri yapmasıyla oyunun süreci ilerliyor. Ama Factorio öyle değil. Factorio'da yapılmasını istediğiniz şeyin otomasyonunu kuracaksınız. Tamam ama her şeyi kendiniz aslında yapıyorsunuz. Yani bakın burada gittik kömür çıkarttık, işte ne bileyim demir çıkarttık, bir takım üniteler ürettik. Bunların hepsini kendimiz yapabildik. Ama mesela ben fabrika üreteceğim. O fabrikayı koyacağım. O fabrikaya bundan sonra git bana işte ne bileyim laboratuvar üret, işte ilerleme zinciri üret, dişli çark üret falan diye onlara yaptıracağım. Kendim yapmayacağım. Ama bu bir şeyi kendinizin yapabiliyor olması muazzam bir güç veriyor oyuna. Neden veriyor? Mesela bir şeyiniz eksik, ne bileyim demiriniz eksik. Siz kendiniz gidip demir çıkarabiliyorsunuz. Ne bileyim maden de gerek, demir lafa gerekiyor. Kendiniz yapabiliyorsunuz. Veya bir yerlere araştırmaya gitmişsiniz. Mesela biraz sonra şu haritayı genişletmek için biraz yürüyüşe çıkacağız. Orada acilen ne bileyim demir lafa lazım oldu. Yani bir kaynak bulduk. Oraya fabrika üretelim dedik. Geri dönüp üretilenleri almamıza gerek yok. Biz oradayız nasılsa. Yanımızda kaynak varsa, olmasa bile kendimiz kazarak çıkartırız. Hemen bir şeyler üretip orada da minik bir tesis anında kurabiliriz. İşte bu Factorio dışında birkaç oyun, işte Factorio'nun tam birebir taklitleri mi diyeyim? Ondan ilham alan oyunlar mı diyeyim işte. Onlar da birazcık buna benziyor, yapabiliyorsun. Mesela Dyson Sphere var. Factorio'nun 3 boyutlusu gibi düşünebiliriz. Yani %95 oranında Factorio'ya benziyor. Onda aynı mantık var. Çünkü birebir ilham aldıkları için <laughs> o da o mekanik orada da kullanılmış. Dolayısıyla Yani bu güce her yerde sahip değilsiniz oyunlarda. O yüzden Factorio bambaşka bir janra bence. Yani aynı janranın alt kısımları olarak dahi kabul etmiyorum. Bu arada bizim şeyler gene bitti. Şuradan odunun yarısını buna vereyim. Yarısına yakınında buna vereyim. Yalnız nasıl yapayım? Şöyle yapayım. Birazcık elimizde odun kalsın istiyorum. Ne olur ne olmaz. Zaten biraz sonra bunu tamamen devre dışı bırakacağım dediğim gibi. Gerek yok ona çünkü şuncacık adam bile bize şimdi 5'e çıkacaklar. Burası ilk etapta istediğim tam kapasiteye ulaştı. Şimdi biz artık üretim sürecini hızlandırmamız lazım. Bunun için de taşa ihtiyacımız var ama şimdi gidip taş madeni ile uğraşamayacağım. Uzakta çünkü. Kendimiz buradan taş toplayacağız. Bakın buradan bize hem taş hem kömür gelecek büyük bir ihtimalle. Böyle büyük yığınların içinde evet gördüğünüz gibi kömür de var. Bir taşla iki kuş vuruyoruz yani. Şimdi acilen biraz taş toplayalım. Çünkü taşla taş fırın yapacağız. Bundan sadece taş gelecek. Evet. Bayağı bir taş topladık. Bununla da hemencecik fırın yapalım. Mouse'un üstüne sol kliklediğinizde bir tane üretir. Sağ kliklediğinizde 5 tane üretir. Şimdi bakın ben 5 tane fırını ürettim. Çünkü dedim ya otomasyon yapıyoruz kısmi olarak. Bunu artık şey yapalım istiyorum. Hızlandıralım istiyorum. Bu fırını da kısa yollara koyalım. Çünkü başta çok kullanacağız. Bunu şöyle bir dizelim şu 5 fırını. Burada ilk otomasyonlarımızı kuracağız. Ne kadar olmuş? 62 tane olmuş. Tamam, daha istediğimiz seviyeye gelememiş. Bir sonraki bölümde mümkün olabildiğince 2-3 tane daha maden çıkarma dediğim gibi üreteceğiz. Ve ilk gerçek otomasyonlarımızı ufak ufak kurmaya başlayacağız artık. Evet, şimdilik hoşça kalın.